Konuş bir. Necat, sen o telefonda bir dakika mikrofonu kapatmışız. Şimdi mikrofon orada o telefonda bir dakika mikrofonu
Telefondan mikrofonu açayım mı?
Oradan bir bak, ben bir gaz çıkarıyorum. Hayır. Bak.
O kendi fotoğrafı falan var.
Heh.
Abi.
Burada canlı yayında. Aç oradan bak bakalım şey nasıl oluyor. Sanki futbol maçını sunuyorum gibi.
Ses deneme 1 2 3 4 5. Aç orayı bak bakalım benim sesim gelecek mi? Açtın mı orayı? Şimdi ben de buradan Ahin Güneş'i bulayım. Geliyor mu benim sesim? Bakalım nasıl oluyor. Buradan ses geliyor mu? Bu dışarıdaki görüntü. Yani biz bunun o futbol maçını verebiliriz ya. Nasıl, güzel mi? Ses orada net iyi geliyor mu? He? Evet sevgili izleyiciler, Karaköprü Spor, Çaykur Rizespor karşılaşmasında sizlerle birlikteyiz. Şanlıurfa'da hava açık.
Bir bak benim sesim nasıl geliyor.
He?
İstersen git bir bak ses nasıl geliyor.
Tamam. Ses 1 2 3 4 5. Ses 1 2 3 4 5. Bunlardan şey yapacağız bir dakika.
Ben de baksana elini kaç kişi.
Sen gel buraya. Ses 1 2 3 4 5 6 7 8 9. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Reca. Gel buraya. 1 2 3 4 5. Bu kulaklığı takma.
Tamam.
Gel şöyle şuradan geçiş yaparsın. Şu var ya bak, gel buraya. Bak bir yaparsan diğer görüntü gelir. Bir yaparsan öbürü gelir. Tamam mı? Bak şöyle oradan aç.
Kulaklığı takmayayım.
Evet takma, öyle kal.
Merhaba değerli izleyenler. Galatasaray Fenerbahçe maçı karşılaşmasından 5. dakikaya daha gelmedik. Ay kalem neyse. Evet, ses deneme 1 2 3 4 5, ses deneme 1 2 3 4 5. Ses deneme. Şu anda dışarıda yoğun bir hava. Ben ne diyorum ya? Ses deneme, ses. Ses deneme 1 2 3 4 5. Sesim nasıl geliyor? Ses deneme. Ses deneme 1 2 3 4 5. Ses. Şu anda benim sesimi dinliyorsunuz. 7 Nisan'da karşılaşacak olan iki büyük takımda Galatasaray Fenerbahçe maçı Süper Kupa finali 11 Nisan stadyumunda oynanacak. Evet, sesim nasıl, iyi geliyor mu? Evet. Galatasaray Süper Kupayı oynayacak olan 11 Nisan stadyumunda Fenerbahçe'yi 11 Nisan stadyumunda karşılayacak. Ekran gitti bu. Geleyim mi?
Evet, sen kalemini kırdın ya.
Kalk oradan. Sen benim kalemini götür. Tamam bu iş tamam. Bakalım hocam bir gelsin.
Remix ben anladım. Remix'i öğrendim ben de bu arada.
Ben şey yapacağım. İyi iş. Dur oraya farklı bir yayın vereceğiz. Dur. He he, al getir onu da.
Baba, sen bunu YouTube'dan vereceksin değil mi?
Ha. Evet. Bir saniye.
Bir de baba bir şey diyeceğim. Canlı yayınlarda araya reklam falan giriyor.
Biz reklam girmeyeceğiz. Kapat. Topu götür şeye. Telefona gönder. Bir şey olmaz. Kural koruması.
Ruha TV'den bizleri izleyen herkese iyi akşamlar, merhabalar efendim. Gözümüzün bebeği Şanlıurfa Spor, Merkez Belediyespor'un maçlarını değerlendireceğiz.
Bak orada futbol yayını oldu mu?
Gönlümüz arzu eder ki bu yıl Siverek veya Viranşehir Spor Bal Ligi'nden bir takımımız daha 3.
Orada yayın var mı? Şeyi.
lige dahil olur. İnşallah seneye 3 tane profesyonel futbol takımımız değerlendirir.
Var yayın.
Hı?
Efendim bu akşam Ruha'da
Yayın var.
Şu futbol maçı mı var orada?
Futbol'un kıymetli konuğu
Evet.
Şu.
Evet.
Abdülbasit Özkan Hocam. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hocamız yıllarca Türk futboluna, Şanlıurfa futboluna emek verdi.
Mouse'dan Gel.
Sana çayımı doldur, hemen geliyorum.
Ve birçok sayıda futbolcu yetiştirdi.
Bir çayımı doldur.
Ve gönlü de aklı da hep Şanlıurfaspor'da. Zaten sporcu bir aileden gelme.
O geçen şurası benim ayağımı kesti.
Şanlıurfaspor'da Fevzi Özkan, Mustafa Özkan, Kemal Özkan, değil mi hocam?
Ya, evet.
Yani çok sayıda Özkan,
Yardımcı ile Özkan aynı aile zaten.
birçok Özkan soy isimli futbolcularımızın hepsi birbirinin kardeşi, akraba, böyle bir sporcu aile ve hakikaten ailenin tamamı da diye desek ki futbolla iç içe, futbolla iştigal ediyor desek doğru olur. Hocam nasıl, iyisiniz inşallah?
Teşekkür ederim. İlk önce yeni yayın dönemimizde yeni yayınınız hayırlı uğurlu olsun Ruva TV'ye.
Evet hocam.
Bizleri konuk ettiğiniz için de buradan ayrıca size teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz hocam. Efendim malumunuz Şanlıurfaspor yine bir hüsranla karşılaştı. Şanlıurfaspor biliyorsunuz
Buraya şöyle
Zafer Turan Hoca ile başlayan sezona Zafer Turan Hoca'nın yapmış olduğu transferler, onun veya onun bilgisinde yapılan transferlerle devre arasına girmeden
Burayı kaldırabilirim. Yok. Yine orası da Hı hı.
Yayından bir çıkartıyor bana.
üst üste kötü sonuçlar aldı ve
Diyorum ki bak sana bir fikir vereyim mi?
Ya bunu kaldırıp böyle buraya, bunu kaldırıp böyle buraya.
devre arasına girmeden hocamız ligin 3.
Bunu böyle kaldıracaksın.
veya 4. haftasıydı.
Buraya indireceksin.
Zaten bir de bir kalp rahatsızlığı geçirmişti.
Sana bir fikir vereyim mi?
Böyle kalsın bir şey olmaz. Ha.
Buna sebep hoca da hem başarılı olamayınca
Sen bunu odamdan çıkar. Şu masa var ya.
Hı.
Şanlıurfaspor'un önünü de tutamamak adına kendileri zorluk çıkartmadılar.
O masadan sen da bilgisinin arasına koysan daha mantıklı.
Yok yok.
Şanlıurfaspor'daki görevlerinden ayrıldılar.
İkisi de kalabalık geldik geldi.
Hemen akabinde yönetim İrfan Buz Hoca'yı göreve davet etti.
Evet. Bir dakika. Çekil oradan.
Anlaştılar ve İrfan Buz Hoca'yla da devre arasında yeni transferler yapılmak üzere İrfan Buz Hoca ile anlaşıldı.
Şimdi buradan.
Ama İrfan Buz Hoca da istediği transferleri çok çok üstünde yaptı hocam.
Burada YouTube'a geç şey bulsana. Benim o Ahin GÜNEŞ
Evet, bayağı.
Yani çok futbolun içinde olan herkesin işte bu takıma 3, 4, 5, bilemedim 6, hadi hadi 8 diyen oldu.
Bu televizyondan bizim evdeki inç kadar bir şey yok. Televizyon boş televizyon.
Yok, var bunda ama o kadar şey değil.
Ama sanırım herhalde 14 tane yakın transfer yapıldı.
Bu YouTube mu?
Fakat bu transferler neticesinde devreye başladığımızda Şanlıurfaspor'un hatta yönetimin içerisinde belki bunu seslendirmeselerdi ama içten içe aslında bu heyecan vardı.
Evet. Yapacak burada.
Kendi aralarında bunu söylüyorlardı.
Oturur musun?
Sadece taraftara bunu yansıtmıyorlardı ki kimse öyle bir beklenti içerisinde olmasın.
Yok yok şey.
Hatta
Basıyorum basıyorum.
Login for browser diyor.
playoff hedefi bile koyulmuştu hocam.
Gir ona.
Nitekim de aslında hocam istenilen bu 4 haftalık periyotta, 5 haftalık periyotta istediğimiz sonuçlar alsaydı zaten şu anda Şanlıurfaspor sanırım ligin 9.
Evet.
sırasındaydı ki playoff potasına girmesi çok doğaldı aslında. Belki öyle hayal etmeleri de çok ütopik bir şey değildi. Çok doğaldı. Kaldı ki Şanlıurfaspor'un ilk maçları da Şanlıurfaspor'un çok rahat galip gelebileceği takımlardı.
Oraya gir. Ben şey adres olarak şey
Ki ilk devre Altay
Ahin
karşısında galip gelmiştik.
Adana.
Adana karşısında galip gelmiştik.
Adana Spor.
Erzurum'la berabere kalmıştık. Bu tür sonuçlar da almıştık. Fakat her nedense İrfan Buz Hoca yapmış olduğu transferlerin de karşılığını alamadı.
Bu şey telefonlardan görüntülü şey olarak Kaç?
Altayspor karşısında 1-0 mağlup olduk ki Altayspor bildiğiniz gibi tahtası kapalı, futbolcularının büyük bir çoğunluğu dağılma sürecinde, hatta biz en kıymetli sporcusu Paşa'yı biz transfer ettik. Arkasından Tolga'yı transfer ettik. Öyle ki Altay artık idmanlara çıkmıyorlardı. Futbolcular paralarını alamıyorlardı. Teknik direktör Yusuf Şimşek dahi bıraktı. Sonra hocam bir sporcu galiba 200 bin euroya mı bir genç futbolcu bir yere satıldı. Ondan alınan parayı dağıttılar. Tekrar takımı toparladılar. Fakat o inançlı insanlar, o inançlı gençler ve Yusuf Hoca'nın da üstün gayreti, orada aslında ben teknik direktör farkını oradan görüyorum. Şanlıurfaspor'u 1-0 mağlup ettiler. Arkasından Adanaspor müsabakasına çıktık. Adanaspor müsabakasında 4-0 gibi net bir galibiyet alınca herkes bu iş oldu dedi. Ama hocam inanın ben oldu denilen 4-0 yendiğimiz maçta ben takımımızın iyi olmadığını söyledim.
Evet.
Ama bana birçok arkadaş, ya arkadaş sizin de gözünüz doymuyor, 4 tane takım gol atmış halen takım beğenmiyorsunuz dediler ki keşke onlar haklı çıksaydı ki yine biz haklı çıktık. Arkasından Şanlıurfaspor Boluspor'a 1-0 yenildi. Erzurum'a 2-0 yenildi. Son olarak da yine kendi sahamızda
Keçiören.
Keçiören'e 1-0 yenildik. Hani bir deyim vardır ya, işte un vardı, yağ vardı, şeker vardı. Ya tamam da bir türlü bu helvayı yapamadık gitti. Yani kimsenin artık şu yoktu, bu yoktu deme lüksüne sahip değil. Şanlıurfaspor
Belki de şu anda Trendyol 1. Ligi'nde belki de iyi güzel imkanlara sahip olan ilk 5 takımın içerisinde yer alan bir takım. Ama her nedense bir türlü Şanlıurfaspor sonuç alamıyor. Biz tabii şu anda bunu hocamla değerlendireceğiz. Bu kötü gidişatın sebebi ne? Acaba teknik heyet mi yetersiz yoksa alınan sporcular mı yetersiz hocam?
Öncelikle ekran başında izleyen bütün dostlarımıza iyi akşamlar diliyorum. Herkesin 3 ayını kutluyorum. Urfaspor'a gelince dediniz sorun nerede? Sorun asıl olarak sistemde. Yani bizim Bir istikrarı bir türlü yakalayamıyor. Yıllardır Urfaspor bir türlü bir istikrarı yakalayamıyor. Geçen PTT Ligi'ne çıktığımızda yani siyasilerin bu takımdan el çekmesi gerekiyor. Ben o kanaatteyim. Daha önceki programda da anlatmıştım. 2020 yılında biz beraberdik. Şanlıurfaspor şampiyon olduğu maçta seçilmiş bir başkan görevden alındı. Doğru mu?
Evet.
O dönem yanılmıyorsam Kemal Saraç'tı.
Kemal Saracoğlu beyefendi.
O dönemin valisi yani belediye başkanı.
Evet. Celalettin Güvenç beyefendinin.
İşin ilginç tarafı Türkiye'de bunları biz ilk kez yaşıyoruz yani.
Evet. Doğru. Evet.
Biz kupayı kaldıracağımız gün, mutlu yaşayacağımız gün başkan değişiyor, gitti.
Evet.
Ondan sonra PTT Ligi'ne çıktık.
Evet. Çıktığımız ilk yıl yine aynı sendromu bir daha yaşadık.
İşte bir de yaşadık.
Bu defa da Emin Yetim Başkan'la olan polemik oldu.
Yine bu sene yine aynı şekilde.
Hı.
Yani kim olursa isim önemli. Emin Yetim, Haçim İzol veya Kemal Saraç kim olursa olsun seçilmiş bir insana herkesin saygı göstermesi gerekiyor.
Mutlaka, mutlaka evet.
Biz geçen sene en son biz sizinle program yaptığımızda Urfaspor çok zor dönem geçiriyordu.
Evet.
Pandemi dönemiydi.
Evet.
Transfer tahtası kapalıydı. Hatta o sene ligden düşme olmasaydı takım belki de düşmüştü.
Düşmüştük, evet. Evet, düşmüştük.
Ondan sonraki süreçte takım çok zor şartlarda transfer tahtası açıldı. Şampiyon oldu. Geldik bu sene, geçen sene şampiyonlukta emeği olan biz en büyük hatayı nerede yaptık? Bu seneye gelelim. Takımın iyi adamlarını biz gönderdik. Bu takımda bir Kemal Rüzgar kalabilirdi. Behlül Aydın kalabilirdi. Yine stoper çocuk Feyyaz mı? O kalabilirdi.
Feyyaz Beren, evet, evet.
Biz bu adamları gönderdik. Kalan oyuncuların çoğu iyi niyetli ama bu lig için gerçekten yetersizdi.
Evet.
Yani bir Mehmet Yiğit, Cumali bir şey olsun, Barış olsun. Büyük emekleri oldu.
Yani kalması gereken futbolcular kalmadı hocam, değil mi?
Evet. Evet.
Gitmesi gereken futbolcular
Takımı izlediğin zaman ikinci lig yani birinci lig kalitesindeki bir takım değil yani.
değil, evet.
Tamam sezona biz Adanaspor galibiyetiyle, Adanaspor bizden iyi takım değil. Yani bu ligde yani bizim en iyi olduğumuz takım ben Adanaspor.
Evet.
O da bile üstümüzde. Biz aldığımız bu 19 puanın 6 puanını biz Adanaspor'dan almışız.
Evet. Ve kaldı ki hocam onlar da geçen hafta yine Kemal Kılıç Hoca görev aldı ve 4 tane de transfer yaptılar ve bu haftada netice aldılar.
Yani evet. Evet. Hoca değişikliği oldu. Evet.
Evet.
Aldılar.
Hı.
Sonuç olarak ondan sonra Zafer Turan gitti. İrfan Buz geldi. Yani sorun bence hocalarda değil ya. Hocalar istediği transferleri yapıyorlar. Ama biz istikrarı sağlayamıyoruz. Kemal Kılıç geldi, niye ayrıldı onu ben çözmüş değilim. Yani biz
Kemal Kılıç hocamın genelde hocam öyle yani çok uzun süreli bir takım çalıştırmıyor ama olduğu süre içerisinde de verimli oluyor gerçekten.
evet. Evet. Evet.
Evet.
İrfan Buz ondan sonra ayrıldı sezon. Yerine şey geldi. İrfan Buz geldi yani.
Hı.
O da yeni devre arasına kadar bekleyin dedi.
Evet.
Bu takım yetersiz yani bizimle aynı kanadaydı.
Evet. Hı.
Devre arası oldu. Yeni transferler geldi.
Gelen transferler bir önceki transferlerden çok üstün görmedim.
Evet.
Sadece birkaç tane adam Yani iyi gördüm yani. Çoğunu tanımıyoruz. Ondan sonra tabii devre oldu. Bu transferin son gününde şey geldi yani. Cihat Arslan geldi. Bir baktık transferler üstte patlamaya başladı. Bugün Urfaspor'un kadrosuna bakıyorum, 30 tane futbolcu var.
Evet, 30 tane futbolcu var.
Arkadaş 30 tane alacağına 10 tane kaliteli futbolcu al.
3 tane takım kurabiliriz, evet.
Banko oynayacak adam al. Bu kadar transfer yükünün altına da girmesin. Kaliteli bir kadro da oluşmuş olurdu.
Yani hocam bu kadar transfer zaten beklenmiyordu.
Hı.
Bilmiyoruz. Yani hatta en son transferin son günü 4 futbolcu daha transfer edildi son günü.
Evet.
Muhammed Enes Kipit pardon.
Evet.